Kitle imha silahlarının yayılmasının ve finansmanın önlenmesine ilişkin 247 sayılı kanun teklifi hakkında Milliyetçi Hareket Partisi grubum adına konuşma yapmak üzere söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Dünyada kitle imha silahları nükleer, kimyasal ve biyolojik silahlar olarak nitelendirilmiş, bu silahların kullanılması birçok can ve mal kaybına neden olmuş, çevre ve sağlık sorununa yol açmıştır. Bahse konu silahların kullanılmasını önlemek için öncelikle finansal altyapıyı ortadan kaldırmak gerekmektedir. Bu da ancak ulusal ve uluslararası seviyede bir mücadeleyle mümkündür. Önleyici tedbirler dışında bu faaliyetlerle bağlantısı olan kişi, kuruluş ve organizasyonların finansman, ekipman, malzeme, teçhizat ve teknolojiden mahrum bırakılmaları diğer tedbirlere nazaran çok daha etkili olacaktır. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından alınan ve uyulması zorunlu kararlar ile mali eylem görev gücü tarafından alınan tavsiye ve kısa vadeli hedefler önleyici tedbirler bağlamında uluslararası yol gösterici nitelik taşımaktadır. Ülkemizde de kitle imha silahlarıyla mücadele kapsamında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına dayanılarak çıkarılan çeşitli Başbakanlık Genelgesi, Bakanlar Kurulu kararları çıkarılmış olup bu kararlar ile kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanıyla mücadele, uluslararası işbirliği, cezai yaptırımlar ve koordinasyonlar içerecek şekilde mevzuat belirlenmesi zorunlu olmuştur. Görüştüğümüz kanun tasarısı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararlarına uyum sağlanması amacıyla meclis gündemine alınmıştır. Devletimiz uzun yıllardır farklı terör örgütleriyle, terörizmin farklı biçimleriyle mücadele etmektedir. Bu mücadeleden çıkarılan sonuç, uluslararası işbirliğini geliştirerek terörizmin finansmanı ile mücadele edilmezse kesin bir netice elde edilemeyeceğidir. Devletimizin taraf olduğu 1999 tarihli Birleşmiş Milletler terörizmin finansmanının önlenmesine dair sözleşmenin uygulanması ve sözleşmeye uyum sağlanması ile Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2267 ve 1373 sayılı karardaki yükümlülüklerinin yerine getirilmesi amacıyla 6415 sayılı terörizmin finansmanının önlenmesi hakkında kanun kabul edilmiş ve ülkemizde etkin bir şekilde uygulanmıştır. Önümüzdeki kanun teklifi suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, terörizmin finansmanıyla mücadele kabiliyetini artırmak ve adli araçların etkin bir şekilde kullanımı amacıyla 6415 sayılı kanun başta olmak üzere 2860 sayılı Yardım Toplama Kanunu, 5253 sayılı Dernekler Kanunu, 5326 sayılı Kabahatler Kanunu, 5549 sayılı Suç Gelirinin Aklanması ve Önlenmesi Hakkında Kanun, 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu ve 6415 sayılı Terörizmin Finansmanı Önlenmesi Hakkında Kanun'da değişiklikleri içermektedir. Yasa tasarısının 20. maddesinde 5549 sayılı suç gelirinin aklanmasının önlenmesi hakkında kanunun 2. maddesinde değişiklik yapılarak yükümlü tanımının kapsamına serbest avukatlar da dahil edilmiştir. Bilindiği üzere uygulamada birçok şirket vekalet ile avukatlar tarafından kurulabilmekte, gerçek şirket sahipleri bir nevi kendilerini gizlemektedir. Bu da uygulamada çeşitli kişiler ve kurumlar tarafından kötüye kullanılabilmekte, avukatlar bir nevi bu kişilere paravan yapılmaktadır.
Yapılan bu değişiklikle serbestlik avukatların savunma haklarına halel getirilmeksizin 1136 sayılı Avukatlık Kanunu'nun 35. madde 2. fıkrası kapsamında sadece taşınmaz alım satımı, şirket, vakıf ve dernek kurulması, idaresi ve devredilmesi gibi işlerle sınırlı olmak üzere noterler dahil diğer yükümlülerin tabi olduğu 5549 sayılı kanun ve bu kanuna dayanarak çıkarılan ikinci düzenlemelerde belirtilen kimlik tespiti, gerçek faydalanıcının tanınması, müşterinin durumu ve işlemlerin izlenmesi, müşterinin tanınmasına ilişkin yükümlülükleri, müşteri işlem bildirimi, bilgi belge verme, muhafaza ve ibraz yükümlülüklerinin yerine getirilmelerini öngörmüştür. 21. maddede yapılan düzenleme ile 5549 sayılı kanun 3. maddesinde yapılan düzenleme ile kimlik tespiti ibaresi müşterinin tanınması ibaresiyle değiştirilmektedir. Bu değişiklikle yükümlülerin kendileri nezdinde yapılan ve aracılık ettikleri işlemlerde işlem yapılmadan önce işlem yapanlar ile nam ve hesaplarına işlem yapılanların kimliklerini tespit etmek, kimlik tespit edilirken alınan bilgilerin tevdiine ve esas belgelerin gerçekliğini kontrol etmek, karmaşık ve olağan dışı büyüklükteki işlemler ile görünürde makul, hukuki ve ekonomik amacı bulunmayan işlemlere özel dikkat göstermek, müşteri tarafından gerçekleştirilen işlemlerin müşterinin mali durumuyla uyumlu olup olmadığını izlemek ve müşterinin tanınmasına ilişkin gerekli tedbirleri almalarını sağlanmaktadır. 22. maddede yapılan değişiklik ise 5549 sayılı kanunun 5. maddesinin 2. maddesinde tanımlanan finansal grup düzenlemesine bağlı olarak yükümlülüklerin finansal grup seviyesine uyum programı oluşturmaları ve uyum programının etkili bir şekilde uygulanması öngörülmektedir. Madde 23'te yapılan yeni düzenleme ile ise suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerinin aklanması ve terörizmin finansmanı suçlarıyla mücadele kapsamında getirilen yükümlülüklerin ihlal edilmesi durumunda daha etkili caydırıcı cezalar verilmesi ve yaptırım uygulanması sağlanmıştır. 24. maddede yapılan değişiklikle 5549 sayılı kanunun 17. maddesinin 2. fıkrasına değişiklik yapılması ve maddeye yeni bir fıkra eklenmesi suretiyle suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerinin aklama ve terörizmin finansmanı suçlarında Cumhuriyet Savcısının suça ilişkin yapacağı hukuki işlem ve kararlara açıklık getirilmiştir. 25. maddesinde yapılan değişiklikle ise 5549 sayılı kanunun 19A maddesine yeni bir fıkra eklenerek ilgili bakanın bu yetkiyi devredebileceği, askıya alınan ve gerçekleşmesine izin verilmeyen işlemleri gerçekleştirenlere idari para cezası verileceği ve idari para cezasının 50.000 TL'den aşağı olmayacağı belirtilmiştir. Yasa tasarısının 26. maddesinde Türk Ticaret Kanunu 64. maddesinin 4. fıkrasına hüküm eklenerek ihtiyari olarak tutulan pay defteri şirketin muhasebesiyle ilgili defterler ve elektronik ortamda tutulabilmekteyken yapılan yeni düzenleme ile pay defterinin kaybolması, mükerrer pay defteri tutulması gibi sorunların önüne geçmek, hisse devirlerinin kayıt altına alınarak ortaklık haklarının korunması, şirketler topluluğunda hakim ve bağlı ortakların kolay tespitinin sağlanması, gerçek ve ortaklık yapısının sağlıklı bir şekilde ortaya konulması amacıyla Ticaret Bakanlığı'na pay defterinin elektronik ortamda tutulması zorunlu kılma yetkisi verilmektedir.
Ayrıca yönetim kurulu karar defteri, genel kurulu müzakere defterinin kaybolması durumundan yaşanan mağduriyetlerin önlenebilmesi, uygulamada çift defter tutulmasının da önlenmesi amacıyla bu defterlerin de elektronik ortamda tutulmasını zorunlu kılınması amacıyla Ticaret Bakanlığı'na bu hususta yetki verilmiştir. Uygulamada paydaşların borçlu olması halinde yapılacak icra takiplerinde borçlu ortağın şirket payının haczinin icrası ayrı bir sorun teşkil etmektedir. Bu sorunun ana kaynağı şirket payı hacizlerin ticaret siciline bildirilmesi yeterli kabul edilmiyor olmasıdır. Yeni düzenleme ile pay hacizlerinin pay defterine işlenmiş olması zorunlu hale getirilmiştir. Yapılan değişiklikle Ticaret Bakanlığı tarafından pay defterinin elektronik ortamda tutulmasının zorunlu olması halinde pay defterinin kötü niyetli olarak gizlenebilmesi ihtimali ortadan kaldırılmıştır. Tasarının 26. maddesiyle Türk Ticaret Kanunu 64. maddesinde belirtilen yönetim kurulu karar defterinin elektronik ortamda tutulmasının zorunlu kılması faydalı bir değişiklik olacaktır. Zira uygulamada yönetim kurulu karar defterlerinde çoğunlukla elden imzalı bir şekilde karar alınıp bu kararların geçmiş tarihli olarak alınabildiği avukatlar tarafından bilinmektedir. Uygulamadaki bu durum sebebiyle şirketler çoğu zaman ihtiyaçlarına uygun geçmiş tarihli karar almakta, şirketin yönetim faaliyetlerinde muvaza yaratılmaktadır. Yönetim kurulu karar defterinin elektronik ortamda tutulmasının zorunlu olması halinde şirketler zorunlu olarak yönetimsel kararları vaktinde ve gerçeğe uygun olarak almak zorunda kalacaktır. Bunun yanında mahkeme kararıyla azlık hakkının kullanılması halinde ticaret sicili müdürleri karar defterinin ibrazını istemektedir. Yönetim kurulu karar defterine sahip olmayan azlık hakkı sahibi paydaşlar bu sebeple Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenen azlık hakkını kullanamamaktadırlar. Yapılan değişiklikle şirkete hakim ortak olan, dolaylı olarak yönetim kurulu karar defterini elinde bulunduran paydaşların da bu durumu kötüye kullanması engellenmiş olacaktır. Zira karar defterinin elektronik ortamda tutulmasıyla hakim pay sahibi paydaş defter üzerinde kötü niyetli olarak fiziki hakimiyet sağlayamayacaktır. Bu değişiklik sonucu olması gerektiği gibi yönetim kurulu karar defterine sadece şirket tüzel kişiliği hakim olacaktır. Yasa tasarısının 27, 28, 29, 30 ve 31. maddelerinde hamiline yazılı pay senetlerindeki pay sahipliği ispat yöntemi değiştirilmektedir. Hamiline yazılı pay senetlerinde hamiline yazılı bu senedi elinde bulunduran kişi payın sahibi olarak kabul edilmektedir. Kıymetli evrak hukuku bakımından hamiline yazılı senedi elinde bulunduran kişi senette yansıtılan hakka sahip olması asıl olandır. Ancak uygulamada hamiline yazılı paya sahip olan anonim şirketlerin çoğalması hukuk işlemlerinin şirket paydaşlarının bilinmemesi sebebiyle bazı sorunlara yol açmaktadır. Yapılan değişiklik ile kıymetli evrak düzenine uygun olarak hamiline yazılı pay senetlerinin tedavülünde herhangi bir kısmında kısıtlama yaratılmamaktadır. Yapılan değişiklikle sadece pay sahiplerinin tespiti kolaylaştırılmakta, kıymetli evrak niteliğinde hamiline yazılı pay senedinin teşhisi kolay hale gelmektedir. Uygulamada hamiline yazılı pay senetlerine sahip olanların paydan kaynaklı yönetim ve mal varlığı haklarını ne şekilde ne zaman kullanabileceği açısından sorun yaratmaktadır. Merkezi kayıt kuruluşuna yapılacak bildirim ile yönetim ve mal varlığı haklarını kimin tarafından kullanabileceği tartışması da giderilmiş olacaktır.
Değişiklik sonucu hem şirket yönetimi yönetimsel faaliyetlerini yapacağı bildirimler hem de cezai hukuki sorumluluk getiren hallerde şirket paydaşının kim olduğunu tespiti kolaylaşacaktır. Dolayısıyla hukuki güvenliğin sağlanması açısından hamile yazılı pay senetlerinde yapılan bu değişiklik yerindedir. Tasarının 32. maddesiyle bildirim yüküne uymayanlara cezai müeyyide getirilmesi yerinde olmuştur. İlgili kanunu destekliyoruz. İlgili kanunu devletimize, milletimize hayırlı olmasını diliyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.